Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere herkesin severek beğenerek izlediği, benim de çok sevdiğim dizi olan Emanet dizisinin kamera arkası görüntülerinden çok güzel bir video hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Dizimizin yeni sezonu pazartesi günü başlıyor. Biliyorum ki siz de en az benim kadar heyecanlısınız. Eğer siz de benim gibi bu diziyi çok seviyorsanız ve beğeniyorsanız mutlaka kanalıma abone olun. En yeni, en güzel haberler benim kanalımda. Sizleri seviyorum, hoşça kalın. Bu arada desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.